Hocam Bir Zamanlar Kıbrıs diye bir dizi çekiliyor şu anda. Çekilmeye başlanmış.
Evet, yeni bir dizi.
Konuyla ilgili bizi bir aydınlatma şansınız var mıdır?
Aynen, dönem biraz niye bu dönemde girdi?
Evet, neden?
Önemli. Kıbrıs şöyle, Kıbrıs'ın gelmişinde de geçmişinde de gelmişini geçmişine bak <laughs> araştıralım. Stratejik açıdan önemli olduğu için böyle hep ele geçirme, hakim olma, büyük güçlerin orada bir gövde gösterisi yapma derdi olmuş her zaman. Osmanlı ile mesela çok geriye gitmeyelim. Hatta bir ara hani dünyayı yönettiğini düşündüğümüz tapınakçılar dediğimiz bir ekip var ya, onlar bile bir ara Kıbrıs'ta yaşamışlar, oraya yerleşmişler.
Hı hı.
Ticari açıdan önemli bir yer geçmişte. Günümüzde de ticari açıdan önemli bir yer. Akdeniz ticareti. Bir de yeraltı kaynakları çıktı şimdi. Kıbrıs'ın güneyinde çok büyük bir doğalgaz rezervi bulundu. Bu yüzden hatta İsrail, İngiltere, Amerika her şey, herkes işin içine büyükler.
Her zaman olduğu gibi yine oradalar.
Hatta İngiltere'nin mi İsrail'in mi bir sözü vardı. Savaşı göze alabilecek kadar çok diyordu o rezerv için. O yüzden Kıbrıs şu anda gündemde, dünyanın gündeminde ya da o bölgeyle ilgilenen bütün güçlerin gündeminde stratejik açıdan önemli, bir de yeraltı kaynakları olunca kıymeti daha da artıyor tabii. Türkiye'nin ilgisi nereden? Türkiye'nin biraz Osmanlı mesela 1570'te Osmanlı Kıbrıs'ı fethediyor. Sokullu Mehmet Paşa dönemi. İşte Lala Mustafa Paşa komutasında bir donanma gidiyor, orayı fethediyor, geliyor. O tarihten sonra Osmanlı'nın. 1878'e kadar da Osmanlı'da kalıyor uzun bir süre. 1878'de Osmanlı İngiltere'ye orayı üs olarak veriyor. Yani üs şu, aslında İngiltere'ye bir kıyak yapmak istiyor. İngiltere'nin desteğini almak istiyor o dönemde. Ruslar yukarıdan bastırdığı için bir Rus korkusu var. Ruslara karşı da birinin desteğini alma isteği var. Öyle olunca da İngiltere'ye üs olarak Kıbrıs'ı veriyorlar. O tarihten sonra 1878'den sonra ada resmen Osmanlı'nın ama fiilen İngilizlerin. Öyle çıkıyor Osmanlı'nın elinden. 1914'te Birinci Dünya Savaşı başlayınca da İngilizler diyor ki biz işgal ettik. Artık resmen onların oluyor. Sonraki süreçte öyle devam ediyor. 1950'lere doğru böyle ada hala İngilizlerinken adada Rumlar da var, Türkler de var. Karışık bir yapı. Türkler işte fetihten sonra Osmanlı'nın gönderdiği Türkler falan. Bu arada Kıbrıs'ın eşeği meşhur. Kıbrıs eşeği. <laughs> Konuyla hiç ilgisi yok ama. <laughs> Yeri gelmişken, aklıma gelmişken söyleyeyim. Evet, Türkler işte oraya gitmiş yerleşmişler. Rumlar, Türkler adada yaşıyorlar. Osmanlı'dan sonra İngilizlerin eline geçince Rumlarda şöyle bir hava oluşuyor. Biz bu adayı Yunanistan'la birleştirelim. Enosis diye bir fikir ortaya çıkıyor. Kıbrıs'ı Yunanistan'la birleştirecek Büyük Helen İmparatorluğu Devleti gibi bir şey. Böyle bir fikirler ortaya atıyorlar. Enosis. Sonra bunu gerçekleştirmek için de bir terör örgütü kuruyorlar. EOK adında bir terör örgütü kuruyorlar. Bu terör örgütünün amacı Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak. Bunun için de adadaki Türkler tehlike, Türklerin yok olması lazım. Türklere korkutalım, saldıralım, onlara işte adadan kaçacak bir şeyler yapalım. Bu terör örgütü bunun için çalışmaya başlıyor bu sefer.
Yani katliamlar yapmaya başlıyorlar. Türklere karşı saldırılar başlıyor. Amaç Türkleri adadan kovup adayı tamamen Rumlaştırıp Yunanistan'a bağlamayı sağlamak. Böyle olunca da hani Türklere yapılan katliamlar olunca da işi uluslararası boyuta taşınıyor. Türkiye işin içine giriyor. İngiltere işin içine giriyor. İngiltere aslında bir süre sonra çok uğraşmamak için adaya bağımsızlığını veriyor. 1960'ta diyor ki Kıbrıs benim değil artık. Burada bir Kıbrıs Cumhuriyeti kuralım diyor. Böylece İngiltere kaçıyor. Olay yerinden <laughs> kaçıyor yani.
Peki neden yapıyor hocam bunu?
Yani bir anlamda o dönemde sömürgelerden çekildiği için birçok yerden çekiliyor.
Hı hı.
Kıbrıs'tan da çekiliyor. Sadece Kıbrıs'a özel bir durum değil. Bir de Türkler Rumlar birbirine girmiş uğraşmayayım. Onlar kendi hallerinde takılsınlar gibi. Bir de İngiliz'e şöyle bir taktiği var. Bir yere yerleşiyorlar. O yerin en önemli yerlerini belirleyip oralara yerleşip kalan yerden tüyüyorlar. Mesela Cebeli Tarık Boğazı'nın en önemli kısmı İngilizlerin elinde. Hala gibi. Öyle önemli yerler, Kıbrıs'ta da şu anda İngiliz üsleri var mesela. Önemli yerlere yerleştiriyorlar. Fazlalıkları atıyorlar yani. Onun gibi bir şey. 1960'ta diyor ki adada bir Kıbrıs Cumhuriyeti kurdu. Tek devlet. İçinde Rumlar, Türkler var. Nüfus olarak da Rumlar daha fazla. 3'te 2 Rum, 3'te 1 Türk gibi oran var. Öyle olduğu için de diyor ki adanın Cumhurbaşkanı Rumlardan olsun, yardımcısı Türklerden olsun. Nüfusa göre. Tamam deniyor. Kıbrıs Cumhuriyeti kuruluyor. Başkanı Rum, Makarios diye bir adam hatta. Bu arada Makarios kelimesi mesela bizden bir önceki nesil için duymuşsunuzdur belki. Hakaret olarak kullanılır. Oradan kalma bir mevzu. Mesela biri birine kızdığında Makarios falan der. Kötü adam anlamında. İşte bu Türklere yapılan katliam dönemlerinde Kıbrıs Cumhurbaşkanı Makarios. Onun başkanlığında Kıbrıs Cumhuriyeti kuruluyor. Onun yardımcısı da Türk oluyor. Fazıl Küçük o dönem Kıbrıs Türklerinin lideri çok geçiyor bu isim. Böylece bir devlet kuruldu. Sorun çözülmesi lazım. Barışçı bir ortam olması lazım ama olmuyor. Rumların Türkleri adadan atma düşüncesi bitmiyor çünkü. Yani Türkler adadan gitmediği sürece Rumlar rahat etmeyecekler. O yüzden bu katliamları arttırıyorlar. Hatta 1963'te Kanlı Noel diye bir olay yaşanıyor. Türklerin yaşadığı şehirlere, birden fazla şehre baskınlar başlıyor. Bu baskınlar sonucunda Türklerle Rumlar arasında çatışmalar oluyor. Yüzlerce insanın ölümüne sebep olan bir sürece giriyor olay. Yani adadaki çatışma gittikçe büyüyor azalacağı yerde. Şimdi Türkiye'de bu Kıbrıs'a müdahale etme hakkı var garantör devlet. Zürih Anlaşması diye bir anlaşma var. O anlaşmayla devlet kurulmuştu. O devletin garantörü İngiltere, Türkiye, Yunanistan. Yani bu üç devletin Kıbrıs'ta sorun çıkarsa müdahale etme hakkı var gibi bir durum. Türkiye diyor ki ben garantörlük hakkım var diyor. Oradaki Türklerin hakkını korumak için ben buraya müdahale edebilirim gerekirse diyor. Ama önce olayı barışçıl yolunda çözmeye çalışmak gerekiyor yani uluslararası tepki çekmemek için. Birleşmiş Milletler'dir, NATO'dur, Amerika'dır, İngiltere'dir, yani o dönemin güçleri kimse onlara giderek adadaki Türklerin korunması, canlarının güvenliğini sağlanması için bir sürü girişimde bulunuyor ama olmuyor. Yani kimse oraya müdahale etmiyor. Rumlar da bu baskıya ya da katliamlara devam ediyorlar. 1963'te başlayan bu süreç 74'e kadar sürüyor. Uzun bir süre yani 11 yıl sürüyor. Hatta 60'ta başladığını düşünelim bu baskıların. 14 yıl süren uzun bir süreç. Bir sürü insan ölüyor orada tabii.
Bu süreçte ve Türkiye'nin garantörlük hakkı var hem de kendi vatandaşları, yani Türkler yaşıyor adada. Hiçbir şey olmasa bile bir insanlık dramı sonuçta yani.
Evet, biz niye acaba öyle bir politika izlemişiz yani?
Yani orayı korumaya çalışıyoruz gibi.
Evet.
O dizide de mesela ben ilk bölümü izledim. O dram çok güzel anlatılmış. İnsanların yaşadığı şeyler hani dizi tam bir dram dizisine dönmüş ama
Peki şöyle bir şey olabilir mi? Şu an hani Akdeniz'deki olaylarda da bir bağ olabilir mi?
kesinlikle var. Aynen. Stratejik açıdan önemli bir yer olduğu için hani bir anda ortaya çıkmıyor. Önemli olmaya başlayınca gündeme gelir ya genelde. Türkiye için de çok önemli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin orada varlığı Türkiye'nin oradaki çıkarları için çok çok önemli. O yüzden dizinin de böyle bir dönemde ortaya çıkması önemli tabii. Şimdi başka bir şey daha var. Orada bir MİT ajanı karakteri var. Onun üzerine kurulacak galiba dizi. Tam bilmiyorum tabii ama ne olacak ilerleyen bölümlerde. O yüzden hani böyle bir MİT'e de güzelleme olabilir orada. MİT'in başarılı faaliyetleri. Hatta bu arada TRT'de bir dizi daha var, Teşkilat diye.
Evet.
O da MİT'i anlatıyor.
Evet. Evet.
Sanki böyle MİT'e bir reklam var bu aralar gibi. MİT'i seviyoruz bu arada, aman. MİT canımızdır. <laughs> Korkudan değil kesinlikle. <laughs> MİT devletimizin kuruluşudur, severiz.
Aynen öyle.
<laughs> TSK gibi bütün kuruluşları severiz. Neyse böyle işte bir katliam süreci başlayınca bu dizide de o dram çok güzel verilmiş. Yani insanların yaşadığı acılar, yaşanan katliamlar gayet güzel verilmiş. O 64'e de kadar, 74'e kadar bu süreç böyle gidiyor. Yani oradaki katliama kimse engel olmuyor. Uluslararası güçler sessiz kalıyorlar. 74'te Türkiye diyor ki artık yeter. Ben 10-14 yıldır bekliyorum. Buraya da zaten müdahale etme hakkım var, garantörlük hakkım var ve bir barış harekatı düzenliyor. Kıbrıs Barış Harekatı. O dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı Bülent Ecevit. Hatta Bülent Ecevit bunun ekmeğini daha sonra çok yiyor. Kıbrıs Fatihi, Karaoğlan gibi isimleri var. Halkın sevdiği bir karakter, bir siyasi figür olarak ortaya çıkıyor orada. Bunu Kıbrıs'ın da çok büyük etkisi var tabii bunda. 74'te bu barış harekatı olunca bize göre barış harekatı. Türkleri kurtarmaya gittik ama dünyaya göre Türkiye'nin Kıbrıs'ı işgali tabii. Direkt öyle gördükleri için.
Her yerde olduğu gibi.
Hatta aynen.
Yine aynı şekilde yine bizi şikayet etmiş oluyoruz.
Tabii canım, sömürgeciyiz, işgalciyiz biz orada.
Evet.
<laughs> Kötü adam biziz. Kimseyi kurtarmaya gitmedik.
Aynen.
Sömürgecilik için gittik.
Her zamanki gibi yine sömürgeci vizesi.
<laughs> Aynen. Aynen öyle. Yani güçlü ne derse insanlar ona inanıyorlar.
Evet, kesinlikle öyle.
Maalesef. Şimdi 74'ten sonraki süreçte şöyle, Türkiye adanın üçte birini, yaklaşık üçte birini, %38'ini yanlış hatırlamıyorsam işgal ediyor diyelim onların tabiriyle. Orada adadaki Türkler için yaşayabilecekleri bir alan oluşturuyor yani. Orada devlet kurmuyor en başta, hatta bağımsız falan bir şey yok. Hatta sonra Rumlarla bir mübadele anlaşması yapılıyor. Kuzeydeki Rumlar güneye, güneydekiler kuzeye gönderiliyor. Böylece Rumlarla Türkler yer değiştirmiş oluyor. Böylece ada Türklerin güvenli yaşayabileceği bir alan oluşmuş oluyor adanın kuzeyinde. Ama bir sene sonra 1975'te bir adım atıyor Türkiye, bir adım daha ileri gidiyor. Orada Türklerin yaşayabileceği bağımsız değil ama Kıbrıs Cumhuriyeti'nin içinde bir federal bölge oluşuyor. Yine Kuzey Kıbrıs Türklerinin yaşayabileceği federe bir devlet oluşturuluyor orada 1975'te. Bağımsız değil.
Kıbrıs'a bağlı, içlerinde bağımsız, dışlarında bağlı gibi. 1975'te böyle bir adım atılıyor. Bu da 1983'e kadar böyle gidiyor. 1983'te de bir adım daha atıyor Türkiye. Bağımsızlığını ilan et diyor. Yani oradaki Türklerin yaşadığı bölge Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adıyla bir devlet oluyor. 1983 yakın bir tarih. Ben hayattayım yani. Ben 5 yaşındayım o dönemde. Yakın tarih sayılır. Eski deme, yaşlılığımız ortaya çıkar. <laughs> Yakın tarih değil mi? Yakın yakın.
Evet.
<laughs> Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bağımsızlığını ilan ediyor. Böylece artık orada Türklerin yaşayacağı bir devlet kurulmuş oluyor. Ama şöyle bir şey, hani bir devletin uluslararası alanda devlet olabilmesi için tanınması lazım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni dünyada tanıyan kaç devlet var? Bir tane kim? Türkiye, <laughs> başkası yok. O yüzden bir sıkıntı bu tabii. O ada için, orada yaşayanlar için. Bu 2004'e kadar böyle devam ediyor. Yani adada Türkler işgalci, Türkler haksız. Böyle bir uluslararası kanı oluşuyor tabii. 2004'e kadar diyorum çünkü 2004'te biraz durum değişiyor. Nasıl değişiyor? O dönemin Birleşmiş Milletler Başkanı var. Kofi Annan diye bir vatandaş. Bu diyor ki adada barışı sağlayalım. Çözüm bulalım adadaki soruna diyor. Mesela diyor ki eskiden olduğu gibi tekrar ada tek devlet olsun. Kıbrıs Cumhuriyeti olsun. Böyle bir plan ortaya atıyor. Annan planı. Bunu da adada yaşayan halka soralım. Hem Türklere hem Rumlara soralım. Kabul ederlerse birleştirelim. Tek devlet olsun, adada sorun çözülsün. Bir de adanın Avrupa Birliği'ne girme olayı var tabii. Şu anda ada komple Avrupa Birliği'ne üye. Direkt üye. Yani bölünmüş olarak kabul etmiyor Avrupa Birliği adayı. Neyse 2004'te halka böyle bir soralım diye referandum yapıyorlar. Referandumdan ilginç bir sonuç çıkıyor. Türk tarafı kabul ediyor bunu. Tamam diyor, birleşelim, eskiden olduğu gibi tek devlet olalım diyor. Rum tarafı hayır olmaz diyor. Böylece birleşme planı gene suya düşmüş oluyor. Ha bu neyi değiştiriyor? 2004'ten sonra, bu referandumdan sonra adada çözüm isteyen taraf Türkler, çözümsüzlük isteyen taraf Rumlar gibi. Hani o zamana kadar Türkler işgalciydi, kakaydı, kötüydü.
Ama onu diyecektim hocam yani hep biz dünyada işgalci konumunda biziz. Birleşmeyi biz istiyoruz ama hep ayrıştırıcı onlar, ayrışmayı onlar istiyor. Yani evet yani çok hep sömürgeci biziz, onlar barışçı.
Ve barışçı da onlar oluyor. <laughs>
Yani biz sanki hani onlar ezilenlerin savunucusu, biz eziyoruz yani.
Kötü adamız. Eziyoruz.
Yani hep aynı nedense.
<laughs> Tarihte kesinlikle yok, estağfurullah.
Özür dilerim lafınızı böldüm.
Kesinlikle öyle. Hani şey vardı ya, tarihi kazananlar yazar. Yani bu tarih için de geçerli. Gerçekler mi yazılır, kazananların istediği mi, kazananların istediği yazılır. Bizim şu anda okuduğumuz tarihte maalesef kazananların yazdığı tarih doğal olarak. Yani bu coğrafya için de geçerli. Mesela dünya haritasını düşün. Tam ortada başlangıç meridyeni Greenwich falan var ya.
Hı hı.
Onun geçtiği yer İngiltere.
Evet, <laughs> orada bile enteresan şekilde
Yani aynen öyle. Çünkü o dönemde haritanın o şekilde kabul edildiği dönemde süper güç İngiltere onun istediği gibi çizildiği için. Mesela şu anda süper güç Amerika. Amerika belki istese dünya haritayı değiştirecek değil de tabii ama hani şekli değiştirip kendini ortaya alabilecek bir düzlem yapabilir.
ve kabullendirir de bunu.
Edir, aynen öyle.
Evet.
O yüzden hani dünyada güçlü kimse onun dediği oluyor maalesef. Özellikle tarihte böyle maalesef. Yani gerçek mi kazananın dediği mi kazananın dediği. O yüzden böyle bir şey var maalesef. İşte 2004'teki süreçte öyle. O referandumdan sonra Türkler işgalciydi, kötüydü 2004'e kadar. 2004'ten sonra Türkler Bir dakika, bunlar çözüm istiyor moduna geçti dünya. Rumlar da çözüme karşı moduna geçti. Dolayısıyla 2004'ten sonra biraz oradaki Türkler için, Türk tarafı için ya da uluslararası alanda bir açılma dönemi başladı. Yani oraya büyük devletlerin işte turizm şirketleri gitmeye başladılar. Kıbrıs'ta turizm biraz popülerdir. Özellikle kumar turizmi biliyoruz. Popülerdir biliyoruz derken ben gitmedim hiç. <laughs> Duydum hani bir arkadaş öyle diyor hep derler ya.
Aynen benim de duymuşluğum var, evet.
Bir arkadaş.
<laughs> Ben o arkadaşlar hiç bitmiyor.
<laughs> Hiç gitmez abi. Ama gitmedim yani gerçekten. Kardeşim orada askerlik yaptı. Yapan arkadaşlar falan da var. Ama böyle bilinir Kıbrıs, Bulgaristan niye gider insanlar kumar.
Parantez içinde kardeşiniz değil, değil mi hocam? O arkadaş.
Kardeşim. Yok. <laughs> Değil değil. <laughs> Yakalandık. Evet, o yüzden işte 2004'ten sonraki mevzu böyle oldu. Türkler artık barış isteyen taraf, Rumlar barışa karşı çıkan taraf gibi. Bu da Türklerin elini güçlendirdi. Böylece ama hala adadaki Türk devleti tanınmış değil tabii. Ama bu iyiye doğru giden bir süreç. Belki ileride hani ne olur ada tekrar birleşir, tek devlet olur. Zaten Avrupa Birliği'ne kabul edilmiş eşitlik, kardeşlik, barış marış muhabbetleri olabilir. Ama tabii günümüzde adanın stratejik önemi azalmıyor, gittikçe de artıyor dediğimiz gibi yeraltı kaynaklarından dolayı. O yüzden Türkiye oradaki etkisini kaybetmek istemeyecek. Yunanistan zaten kaybetmek istemeyecek. İngiltere zaten kaybetmek istemeyecek. Yani ada yine bir güç gösterisinin yaşandığı yer olarak herhalde yaşanmaya devam.
Hocam yine en başa dönelim soruma. Acaba dizinin çıkarılma nedeni Türkiye, ben orada da hak sahibiyim. Orada da gücüm var.
Kesinlikle çok mantıklı.
Oradan da bir müdahale etme şansım var gibi bir şey olabilir mi acaba?
Çok mantıklı. Yani böyle bir algı yaratıp bak ben orada böyle etkili oldum.
Hı hı.
Bir şeyler yaptım.
Evet.
Gene yapabilirim. Dikkatli olun ben buradayım.
Evet, evet direkt.
Çok mantıklı. Çok mantıklı olabilir yani.
Hani aklıma direkt o geldi.
Demek ki ama çok <laughs> ilk akla gelen doğrudur ya. Soru çözerken hep çocuklara deriz. İlk aklına gelen doğrudur.
<laughs> Hikaye işaretli.
<laughs> Sen de hatırlarsın. Yıllar oldu ama.
Aha, sınavda hep öyle moralim bozulurdu yani.
Neler neler.
Akla gelen işaretle hep derdi hocam nerede?
Keşke.
İşaretlemeyip giderdik.
Eyvah eyvah.
Yine mi eksi?
Ama dediğin doğru. Demek ki Türkiye şu anda orada ben etkiliyim. Benim de sözüm geçiyor. Bak ben de orada bir şeyler yapabilirim. Belki bu havayı vermek için o diziyi çekmiş olabilir. Mantıklı yani. Aklın yolu bir usta.
<laughs> Demek ki
<laughs> Yani adada bundan sonra yine güç gösterisi olacak. Bunu herhalde önümüzdeki yıllarda
yine bizi o zaman heyecanlı ve ne derler adrenalin dolu bir günler bekliyor diyelim.
heyecan bekliyor. <laughs> Adrenalin bekliyor. Aynen öyle.
İnşallah olmaz ama
İnşallah yani kan dökülmesin, savaş olmasın ama güç mücadelesi her zaman olacak.
evet,
Çünkü hiçbir ideoloji insan hayatından değerli değildir. İnsan hayatı her şeyden daha değerlidir.
kesinlikle
Ya da hiçbir hani yeraltı kaynağı, petroldür, doğalgazdır insan hayatından değerli olmamalı ama oluyor maalesef. O yüzden insanlar ölmesin, kan dökülmesin, güç mücadelesi istediği kadar yaşasınlar. Maalesef öyle olmuyor. Bakalım, bekleyelim, görelim ileride Kıbrıs'ta ne olacak?
bekleyip göreceğiz hocam.
Biz de gidip bakalım aslında bir neler oluyor <laughs> Kıbrıs'ta. Gerçekten kumarcılar var mıymış?
Teşekkür ederim Feyyaz'cığım muhabbet için.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok güzel bir muhabbet oldu yine. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Yine bekleriz. Biz hep buradayız.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman çağrınızda yine teşrif ederiz inşallah her zaman.
<laughs> Eyvallah. Görüşmek üzere diyelim.
Sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
Güle güle.